Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1.2 Clio'muz var. Clio Symbol. Bakımını yapacağız arkadaşlar. Trigger kayışını değiştireceğiz. V kayışını değiştireceğiz. Yani yağ filtresini, işte genel bakım yapacağız arkadaşlar. Kilometre bakımı diyelim. Şimdi arkadaşlar şu kısımda marşın altında bir kapak oluyor arkadaşlar, plastik. Şu kapak. Şunu alıyoruz. Orada kitlemesi var. Gördüğünüz gibi civata orada yarım duruyor. Oraya sapladım. Alt krangi kitlemiş oldum. Üstteki işareti ise şurada. Şurada şu kasnağın şurada çentik var. Şurada da ok işareti var. Tam ona gelecek. Altı yine aynı şekilde arkadaşlar. Şuradaki nokta tam şuradaki çizgiye gelecek. Zaten kilitli, dönecek bir şey ihtimali yok. Şimdi arkadaşlar kayışın gergisini alıp bu kayışı çıkartacağız. Yeni kayışı alacağım. Hep birlikte toplayacağız. Yeni kayışımızı aldık arkadaşlar. Üstüne taktık. Yönleri zaten kayışın üstünde ok işaretlerini görürsünüz. Kayışın üzerinde artı olarak beyaz çizgi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam işaretin üstüne geliyor. Altta da var. Alttaki iç kısmında kayışın, üstteki dış kısmında. Yine aynı şekilde alttaki de alt işarete geliyor arkadaşlar. Yani bu şekilde de kitlemeyi almadan, kaydırmadan bu şekilde de takabilirsiniz. Gergi bilyesini taktık arkadaşlar. Şu gergi, şuradaki iki çatal blokta yeri var arkadaşlar. Oraya sıkışıp kalıyor. Kendinden şöyle kitlemesi var. Şu iki deliğin ortasında kitlemesi var. Şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz kamerada yakınlaştırayım. Şimdi tam da şu noktada arkadaşlar. Tam parmağımın ucunda L alyan şeklinde duruyor. Onu aldığımız zaman otomatik kendi gelecek. Biz sadece sıkacağız. O şekilde işlemimizi, trigger kayışı işlemimizi bitireceğiz. Tam oturtturmadım zaten şu anda. Oturtturacağım. Ondan sonra arkadaşlar V kayışlarını da yeni aldık. V kayış bilyelerini şöyle eski bilyeler ötüyordu. Bunları da yeni aldık. Bakım dediğiniz zaman hepsinin bakımı olması lazım. Sonrasında bu işlemi bitireceğim şimdi arkadaşlar. Plastik kapakları var. Şu küçük gördüğünüz kapaklar. Sonrasında üstünde demir kapak var. Şu demir kapak üstünde oluyor arkadaşlar. Sonrasında da aleykümselam. Aydın mı? Aydın hemen bizim bir üstümüz. Vallahi öyle birini tanımıyorum.
Şimdi arkadaşlar kapaklarını kapatacağım. Demir kapağı. Buradaki işlemimizi bitireceğiz. V kayışını falan takacağız. Geri kalan zaten hep takma sıkma işlemleri. Söktüğümüz gibi geri takacağız. Kitlemeyi alacağız, çevireceğiz, kontrol edeceğiz. Takılma yoksa aracı çalıştıracağız en sonrasında. Gördüğünüz gibi diksleri çizilmiş, balatalar bitmiş. Bunları değiştireceğiz. Bir yağ filtresi buradadır arkadaşlar. Yağ filtresi yağını falan değiştireceğiz. Hep birlikte bunları yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi trigeri topladık. V kayışlarını taktık. V kayışın yönü şu şekilde dolanması. Şu kısa zaten. Kısa hemen geçiyor ya. Yağını açtım. Filtresini açacağım birazdan. Biraz yağ süssün, ondan sonra filtresini açacağım. Bu arada biz ne yapalım? Dikslerle balataları sökelim arkadaşlar. Diğer tekeri de sökeyim. Diksine balatalara geçeyim. Diksine balataları da değiştirelim. Şu şekil arkadaşlar diksi balatayı değiştim. Yağ filtresini söktüm. Aşağı aldım. Şimdi ne yapacağız? Diğer tarafı birlikte sökeceğiz arkadaşlar. Tripodu kurdum. Şimdi telefonu tripoda yerleştirerek buradan size çekim yapacağız arkadaşlar. Şöyle çekimi yapacağım arkadaşlar. Size göstereceğiz. Beraber sökelim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelik olarak şurada balatamızın sıkıştırma teli yayı var arkadaşlar. Onu alıyoruz. Sonrasında kaliperin şurada kapakları var. Kapakların arkasında da 7 alyan tutar arkadaşlar. Bunları da aldıktan sonra 7 alyan tutar orayı. Şimdi pistonumuzu çekeceğiz. Boşaltacağız yani. Yeni balatayla diksi takacağımız için pistonun arası açılması lazım. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Sonrasında pistonumuzu bir daha çekiyoruz. Ve dediğim gibi 7 alyanla 7 alyanla kaliperin civatalarını açıyoruz. İki tane altlı üstü.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Kaliperimizi aldıktan sonra balata kaliperin içine geçmedir. Balatanın biri, balatanın diğeri düzdür. Sonrasında diksi alabilmek için 18'lik iki tane altlı üstü civatası var. Kaliper ayağımızın bunları açacağız.
Kayıt yapıyorum.
Evet abi.
Buna niye gerek duyuyorsun yani şimdi kayda?
YouTube'da kanal var, oraya atıyoruz abi. Şu şekilde kaliper ayağımızı da aldık. Civatalar karışmasın diye tabi üstüne tutturacağız. Diksi alabilmek için iki tane sabitleme civatası vardır arkadaşlar. 45 torklar. Bunları açacağız. Direkt çevirmeyle açılmaz. Şu şekilde vurduğunuz zaman daha kolay açılır. Şöyle eski diskimizi de çıkartmış olduk. Diksin üstündeki zaten izleri görürsünüz arkadaşlar, aşınma olayını. Yeni diski taktıktan sonra tekrar en son yaptığımız işlemi en başta yaparak toplamaya başlıyoruz.
Bu cıvatalar diksi ortalamak içindir arkadaşlar. Jantı takarken delikler yerine gelsin diye. Olmasa da olur yani. Ama jantı takarken biraz sıkıntı çekersiniz. Video çekerken iş yapmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Hem anlat hem şey biraz uzun sürüyor. Yine aynı şekilde balatanın sağ solu olduğu buradan belli arkadaşlar. Yani balatanın birinde tırnaklar var. O tırnaklar fren kaliperine oturuyor. Merkezine, içine. Diğeri de şu şekilde takıyoruz. Tekrar bunu buraya. Sonrasında vidalarını, cıvatalarımızı takıp sıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada bir kampanya yapacağım arkadaşlar. Size özel, aboneler özel bir kampanya. O videoyu izlerseniz siz de kampanyadan yararlanabilirsiniz. Güzelce sıktık. Kapaklarını da takalım. Toz kapağı arkadaş. Toz, çamur, su kapağı. Civata, su, çamur almasın diye.
Bu şekilde X balata işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Yani yağ filtresini falan takacağız. Sonrasında işlemimizi sonlandıracağız. Aracı bitireceğiz. Tabi balatayla diksi değiştikten sonra hareket etmeden freni pompalayın. Fren boştur şu anda. Biraz boştur yani pompalamadıktan sonra dolmaz. Kaliperlere gittiğimiz için. Sonrasında devam edebilirsiniz. Dediğim gibi tekerleri takıp işlem bitireceğiz. Beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.